Nuran'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz soğan dolması. Buyurun tarifimize geçelim. Bir su bardak pirinci on beş dakika ılık suda ıslatalım. Pirinçleri yıkayıp süzdürdükten sonra ince doğranmış üç diş sarımsak ve bir soğanı ilave edelim. yüz elli gram kıyma, tuz, karabiber, kırmızı biber, acı seviyorsanız pul biber ve bir çorba kaşığı nane, iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı domates salçası. Homojen bir şekilde karıştıralım. iki kilo soğanı soyalım. Bir bıçak yardımıyla ortasına gelecek bir şekilde keselim. Üzerini geçecek kadar su ekleyelim ve ocağa kaynamaya alalım. Kaynadıktan sonra on beş yirmi dakika kadar pişirelim. Soğanın suyunu süzdürelim, soğumaya bırakalım ve gördüğünüz gibi yapraklar tek tek açılacaktır. Ve hazırladığımız harcıyla soğanlarımızı sarmaya başlayalım. Üzerindeki zarları mutlaka çıkartalım. Tencerenin dibini biraz yağlayalım ve sardığımız soğan dolmalarını güzel bir şekilde yerleştirelim. Soğan yapraklarınız büyükse ikiye de ayırabilirsiniz. Üzerine zeytinyağı gezdirelim. Tereyağı da ilave edebilirsiniz. Daha da lezzetlendirirsiniz. Bir kahve kaşığı kadar tuz ve üzerini geçecek şekilde soğuk su ekleyelim. Ve dolmaların üzerine bir tabak kapatalım ki soğan dolmalarımız açılma yapmasın ve pişirmeye gönderelim. Kaynadıktan sonra kısık ateşte aşağı yukarı bir saat pişirelim. Piştikten sonra arzuya göre üzerine nar sosu ekleyelim ve fırına tekrar bir üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderelim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.